Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden göz kamaştırıcı en özel en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu, en özel, en güzel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.